Merhaba arkadaşlar. Güney Hırdavat'a hoş geldiniz. Plantmate marka kollu şarjlı modelimizin kollu şarjlı model ilaçlama makinemizin tanıtımını, kullanımını tarif edeceğiz. Bir miktar deneme amaçlı su koyduk, ilaçsız. Düğmemizi açtık ve tetiğimize basınca ortalama yedi sekiz metre yükseğe rahatlıkla suyumuzu atabiliyoruz. İlacımızı atabiliyoruz bu şekilde. Teleskopik uçun en uç kısmından ince ayar yapabiliyoruz çevirerek. Bir diğer ayar özelliği vardır, onu tarif edeceğim. Düğmeyi kapatıyoruz. Yanındaki küçük düğmeyi açarak tetiğimize de basarak yüksek basınç, düşük basınç. Yani bunu kullanma amacımız esasında düşük basınçtır. Bu da bu şekilde kullanılıyor. Şimdi diğer uçların kullanımına bakacağız. En uçtaki metal ucu, teleskopik uçtaki çubuktaki en ucu çıkarıyoruz ve huni şeklindeki plastik ucu takıyoruz. Bunu ot ilaçlamada kullanabilirsiniz. Tabii bu ot ilaçlamayı rüzgarsız havalarda yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi diğer uçları deneyeceğiz hızlı bir şekilde. Bir diğer ucumuz perde yelpaze şeklinde atacaktır. Bu da aynı şekilde ot ilacı amaçlıdır ama siz genel amaçlı kullanabilirsiniz. Yelpaze şeklinde. Bu da mükemmel bir uçtur. Bunu da çıkartıyoruz. Şimdi dört çıkışlı ucumuzu takıyoruz. Buradan da uzak yakın ayarı yapılabiliyor. Çevirerek. Bu şekilde. Bunu da çıkardık. Şimdi efendim dezenfektasyonda çok işimize yarayacak bir uç vardır. Çift çıkışlı buharlama ucu. Şimdi onu takıyorum. Evet, bu ucun ne kadar mükemmel bir uç olduğunu da bu şekilde görmüş oluyoruz. Ürünümüzün kullanımı bu şekildedir. İşimiz bittikten sonra tekrar şöyle yerine takıveriyoruz efendim.
Elimizde farklı markalardan, farklı özelliklerdeki ürünlerden de stoklarımızda mevcuttur. Onlardan da tercih edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.